Günaydın değerli yatırımcılar. E, yurt dışı piyasalara baktığımızda Amerika'nın e, satıcılı kapattığını görmekteyiz. E, Avrupa piyasalarında dün e, volatil bir gün yaşandı. E, yüzde birin üzerinde artışlar yaşandı. Daha sonra A B D piyasasının açılmasıyla e, orada satış baskısı Avrupa piyasalarına da yansıdı. Onlar da satışa geçti. Eksiye dönmelerine rağmen daha sonra bir toparlama geldi ve e, seans sonuna doğru e, özellikle Almanya'da yüzde birin üzerinde kapanışlar gerçekleşti. E, bu olumluydu. Bizim piyasamıza bakacak olursak e, dün aslında A B D piyasalarının açılışına kadar gayet olumlu hareketler sergiledik. Daha sonra e, A B D piyasalarının e, petrol fiyatındaki düşüşten dolayı enerji e, şirketlerinin satıcılı e, başlamasıyla orada bir satış baskısı e, başladı ve bu satış baskısı bize de yansıdı. Bizde de saat dört buçuktan sonra geri çekimler yaşandı. Fakat daha sonra seans sonuna doğru biraz toparladık Avrupa piyasalarına bakarak. Bugün için endeksin hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. seksen sekiz bin üç yüz ilk direnç noktamız. Bu noktayı yukarı yönlü kırması durumunda seksen dokuz bin seviyesine, seksen dokuz binin kırılması durumunda kademeli olarak doksan bin seviyesine doğru hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Kısa vadede hedefimiz doksan bin seviyesi. seksen yedi bin destek noktasının altına sarkmadıkça bu hedefimizi korumaya devam ediyoruz endekste. Dolar T L tarafında doların iki yirmi sekiz ellinin altına sarktığını görmekteyiz. Buralar olumlu. iki yirmi sekizin altına da sarkarsa Endeks, dolar T L tarafında e, satışların hızlanacağını düşünüyoruz ve iki yirmi yedilere doğru ataklar gerçekleşebilir. E, bu da piyasaya olumlu yansıyacaktır ve e, seksen dokuz bin direnç noktasına, hatta onun üzerine e, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz endekste. E, bugün piyasayı etkileyecek bir haber var. Saat onda e, cari denge gelecek, Türkiye'nin cari dengesi. Bu önemli. Beklentilerin altına gelmesi durumunda e, yukarı yönlü hareketler hızlanacaktır diye düşünüyoruz. Diyeceklerim bugün bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.